Sizi kim yarattı? Size bu bedeni, gözlerinizi, saçlarınızın rengini kim verdi? Boyunuzun uzunluğunu, derinizin rengini kim belirledi? Sizinle birlikte diğer insanları, gökleri, yeri ve bu ikisinin arasında yaşayan canlıları kim yarattı? Uzayın derinliklerindeki gezegenlerin, güneşin ve yıldızların düzenini kim oluşturdu? İnsanların çoğu bütün bunlara aynı şekilde karşılık verir. Bizi Allah yaratmıştır. Kuşkusuz bütün bu soruların doğru cevabı da budur. Peki bizi ve tüm kainatı en ince ayrıntısına kadar yaratan Yüce Allah'ı ne kadar tanıyoruz? İzlemekte olduğunuz bu film, bize şah damarımızdan daha yakın olan Rabbimizi Kur'an'da bildirilen sıfatlarıyla tanıtmak için hazırlanmıştır. Bu filmin amacı, insanların üstün kudret sahibi Allah'ı gereği gibi tanımalarını sağlamak, böylelikle ona daha yakın olmalarına vesile olmaktır.